Yeni bir transfer analiz videosundan herkese selamlar. Christ Inao Oulai Trabzonspor'da. Bu videoda da diğer transfer videolarında olduğu gibi Oulai'nin Trabzonspor'a katabilecekleri artıları, oyuncu profili nasıl, neleri daha iyi yapıyor, nelerde zafiyetleri var. Böyle tüm hatlarıyla oyuncuyu izlediğim kadarıyla değerlendirmeye çalışacağım. Tabii ki oyuncu hiç bilmeyenleriniz olabilir. Önce bir genel bilgilerden bahsedelim. 19 yaşında fil dişi sahilli doğumlu bir futbolcu. 1.73 boyunda, sağ ayaklı ve daha çok 6 numara oynayan ama zaman zaman 8 numara da oynayabilen, hatta 10 numara oynamışlığı da olan ama daha çok 6 numara oynayan bir oyuncu. Geçtiğimiz senenin yaz aylarında Bastia'ya transfer oluyor Fransa 2. ligine. Bir sezon geçirdikten sonra da orada şimdi Trabzonspor yolu düştü. O bir sezonluk performansında da 16 maçta 1 gol ve asist yok. 5 tane sarı kartı var oyuncunun. Oyuncunun aslında profesyonel kariyeri bu kadar. Onu söyleyebiliriz. Şimdi oyuncunun 8-10 tane maçını izledim. Bazı işte driplinglerin olduğu videoları, pasların olduğu videoları, bunları izledim. Top kesme videolarını. Oyuncuya dair gerçekten fikir sahibi olduğumu düşünüyorum. Maç aksiyonlarını izledim ki zaten bunların birçoğunu Twitter'da da arkadaşlarımız paylaştılar. Twitter'da da bulabilirsiniz. Şimdi Oulai'yi Trabzonspor neden transfer etti? Artıları neden? Fatih Tekke niye istedi? Bunu geçmiş videolarda da söylemiştim. Trabzonspor özellikle Fatih Tekke yönetiminde dar alanda kabiliyetli merkez orta saha oyuncuları çok uzun süredir arıyordu ve hep bu tarz oyuncuların ismi geçiyordu. Oulai de tam anlamıyla dar alanda kabiliyetli diyebileceğimiz bir merkez oyuncusu. Yine baskı altında sırt dönük topu alabilen, sırt dönük topu aldıktan sonra yüzünü kaleye dönebilen ki bu Trabzonspor merkezinde neredeyse şu an hiçbir oyuncuda olan bir şey değil. Rakip presi kırma noktasında bunu yapabilen bir oyuncuya sahip olmak çok büyük bir artı. Oyuncunun yine marifetli olduğu taraflardan bir tanesi bu. Aynı zamanda çabukluğu ve çevikliği sayesinde gerçekten çok çabuk ve çevik bir oyuncu. Zaten boyu da kısa, biraz boyu da buna yardımcı ediyor. Bu çabukluğuyla çevikliğiyle rakibini ekarte edebilen bir oyuncu baskı altında. Bu da önemli ve bunu çok fazla deneyen de bir oyuncu. Onu da söylemek lazım. Yani şimdi her çabuk oyuncu o çabukluğunu, çevikliğini kullanıp çalım atamayabilir. Bu oyuncu o riskleri de alan ve rakiplerini geçebilen bir oyuncu. Dribbling özelliği yine en dikkat çekici özelliklerinden bir tanesi. Boşluğu bulduğu gibi driblingle rakip kaleye gitmeye çalışan bir oyuncu. Tabii ki rakip kaleye çok yakın bir bölge değil ama merkezde bulduğu boşlukları değerlendirebilen bir oyuncu ya da topu bir sağa çekip hemen uzayabilen, sola çekip hemen uzayabilen bir oyuncu. O baskı altında eğer rakip ona koşarak geliyorsa bir vücut çalımıyla yine rakibi geçip driblingle gittiği birçok pozisyonu görebiliyoruz ki bence bu da çok önemli bir özellik. Ayakları nasıl diye soracaksınız. Ayakları gayet temiz.
Özellikle kısa paslarda iyi olduğunu söylemek lazım ama teknik kapasitesi bence ortalamanın üstünde. Yani böyle çok kalas, Onazi'nin ayakları çok iyi değildi mesela. Oulai daha temiz ayaklara, pas kalitesi daha yüksek bir oyuncu diyebiliriz. Sürekli öne gitme isteği var. Hem topla hem öne oynama isteği var. Tabii ki 6 numara oynadığı gibi Alverdi yapabilen bir oyuncu. Yani alıp geriye de verecek, sağa da atacak, sola da atacak ama topla ya da paslarla öne oynama isteği gerçekten gayet olan bir oyuncu olduğunu söyleyebiliriz. Yani risk almayı da seven bir oyuncu. İlk dokunuşları da gayet iyi. Oyuncunun bu da yine bir orta sahada arayacağımız özelliklerinden bir tanesi. Yine Trabzonspor'un transfer etmesindeki temel sebeplerden bir tanesi koşu kalitesi oyuncunun. Yani gerçekten takımın dinamosu olabilecek seviyede bir oyuncu, çalışkan bir oyuncu. Bunu söyleyebiliriz. Zaman zaman böyle çalışkanlığı taraftarın beğenisini kazanacaktır, alkışını da alacaktır bence. Sahipsiz top kazanma noktasında yine istatistikleri de iyi. Gayet iyi oyuncu. Sekenleri toplama anlamında oralarda bitiyor hemen ve topu kazanabiliyor. Bunlarda da en son Siopis'te görmüştük. Siopis bu anlamda gerçekten çok iyiydi. Yani seken topların hepsini neredeyse mıknatıs gibi çekerdi. Bu oyuncu da bu anlamda belki Siopis kadar iyi olmasa da iyi olduğunu söyleyebiliriz. Ya mesela bazı zorlu maçlarda, rakibin favori olduğunu düşündüğümüz maçta Folcarelli ikisini merkezde oynadığında çok büyük direnç katacaklarını düşünüyorum. Tabii ki toplu oyunda biraz belki sıkıntı yaratabilirler ya da yaratıcılık anlamında ama şu anki <laughs> merkez kadar olmasa da ama direnç anlamında ikisinin çok büyük direnç katacağını düşünüyorum. Yine dediğim gibi oyuncu gerçekten çok çabuk ve çevik bir oyuncu. Bu konuya biraz eğiliyorum. Fatih Hoca da zaten sürekli bundan bahsediyor. Çünkü bu tarz bir orta saha oyuncusu Trabzonspor'da Siopis gittiğinden beri gelen oldu mu? Galiba olmadı. Yani o çabukluk ve çeviklik anlamında. Bu hem size toplu oyunda top ayağındayken oyuncunun o çabuk dönebilmesi artı kazandıracak hem de rakibe prese çıkma konusunda da artı kazandıracak. Dolayısıyla bu anlamda da katkı verecek bir oyuncu. İlk keşfeden Scout'la Furkan Uzun röportaj yapmış. O Verratti'ye benzettiğini söylemiş. Ya bence o kadar teknik kapasitesi Verratti kadar, Verratti inanılmaz bir teknik kapasitesi. Yani onunla kıyaslanamaz ama yine teknik kapasitesi, yani biraz fiziksel özellikleri benziyor diyebiliriz. Verratti ya da ön oynama isteği diyebiliriz. Ve tabii ki bu oyun sadece top ayağındayken oynanan bir oyun değil. Top rakipteyken oynanan bir kısmı da var ki orta sahalarda bu çok kritik. O açıdan da ön alan baskısında kesinlikle kullanabilecek bir oyuncu. Temaslı oyun ki Trabzonspor'un 200 senedir en büyük sıkıntılarından bir tanesi. Şimdi Folcarelli geldikten sonra azıcık toparladı belki. Temaslı oyunda var. İkili mücadelelere giriyor. Top kazanma, pres. Bunlarda da takımı artık atacak oyunculardan bir tanesi. Yine Eraycan Gencer'in röportajından aldım.
Geçen sene en çok dribbling yapan Lig 2'de hücum aksiyonlarında ve ikili mücadele kazanmada ikinci sırada ve öne doğru paslarda da dördüncü sıradaymış istatistiksel olarak. Bunlar da ilgi çekebilir. Şimdi peki bu kadar anlattık, övdük iyi taraflarını. Eksileri neler? Bunlardan da bahsetmek lazım. Çünkü skills videolarında oyuncunun yapamadıklarını çok fazla göremiyorsunuz. Bu arada toy bir oyuncu olduğunu, hala yaşının çok genç olduğunu söylemek lazım oyuncunun. Bu tabii ki çok belirleyici olacak aynı zamanda ama ya mesela oyuncunun riskli pas denemelerinde, uzun pas denemelerinde çok fazla hata yaptığını gördüm. Genelde top kaybıyla sonuçlanmış ama dediğim gibi bu zaten oynadığı profesyonel maç sayısı oyuncunun 16 ama uzun paslarda özellikle böyle çok iyi bir ara pasını vesaire olsa da çok nadir olduğunu gördüm. Tercihleri doğru bu arada, doğru yere bakıyor, doğru yeri görüyor ama uzun paslarda atabilecek gibi duruyor pası ama geçtiğimiz sezon uygulamasında kötü olmuş. Yani uzun paslarda çok fazla pas hatası yaptığını gördüm. Şimdi oyuncu çok özgüvenli yaşına göre ve çok fazla driblingle boş bulduğunda gitmeye çalışıyor ama dribbling tercihlerine gerçekten risk alıyor. Ben risk almasını artı olarak görüyorum ama tabii ki bunu törpülemesi ve keskinleştirmesi lazım. Bazen anlamsız yerlerde de çalıma girip dribbling gitmeye çalışıyor ve top kayıpları yapıyor çok kritik yerlerde. Ve o yaptığı top kayıpları kalesine pozisyon dönebilecek yerler. Bence bu da bir eksi olacak ama işte oyuncunun da bu anlamda <clears throat> özür dilerim, özgüvenin kırılmaması lazım. Bunları denemesi lazım çünkü bunları yapabildiğinde de tam tersine çok büyük avantaj sağlayacak bir oyuncu. Çünkü yani biraz alameti farikası bu oyuncunun. O driblingleri yapabilmesi lazım ama bazen o dribbling tercihleri çok doğru olmuyor ve top kaptırıyor kritik yerlerde. Bunlar dikkat çekici şeylerden bir tanesi. Yine fiziğinden ötürü evet çabuk ve hızlanması iyi ama açık alanda çok hızlı olduğunu söyleyemem. Atıyorum hızlı bir oyuncu orta saha yanından geçtiği zaman fizikli hızlı bir şekilde onu yakalaması çok kolay olmayabilir. Yani maksimum hızı çok hızlı değil diyebilirim ve daha iri ve fizikli topçular ikili mücadele temaslı oyuncuyu biraz bozabiliyorlar. Bu arada fiziğine göre fazla temas ediyor, vücudunu kullanıyor. Bence biraz daha güçlenebilir. Güçsüz demiyorum ama daha iri oyuncular geldiğinde biraz da yani 1.73 boyunda bir oyuncu ikili mücadeleler temaslarda bozulduğunu söyleyebiliriz. Mesela Onazi de çok uzun boylu bir oyuncu değildi. O da kısaydı ama mesela o ikili mücadelelerde çok fazla yıkılmazdı. Bu oyuncuda bazen bu var. Hava toplarında çok fazla yok maalesef. Onu söyleyebiliriz. Hava topu konusunda bir zafiyet ve bazen de topu ayağından çok geç çıkartıyor. Topu ayağından topla oynamayı seviyor açıkçası. Bu da bir eksi olarak söyleyebiliriz. Mesela 8 numara oynayabilir mi? Oynayabilir. 8 numara oynayabilecek potansiyeli var ama hücumda çok etkili bir 8 beklemiyor. Yani bu ince işleri yapacak, skor yapacak. Bu tarz bir oyunu bugüne kadar yapmamış. Bu arada tekrarlıyorum, sadece 16 resmi maçı olan bir oyuncu.
Bu az yani azsa yani bu oyuncu başka bir şeyde evrilebilir. Şu ana kadar gördüğüm ama ofansta sadece oyun kurma anlamında ve dribbling noktasında etkili olacak bir oyuncuya benziyor. Ama mesela arkasına pasör bir 6 numara koyarsanız 8 numarada enerjisinden faydalanabilirsiniz. Ama arkasına böyle düz bir 6 numara koyduğunuzda oyunu yönlendirme açısından 8 numara olarak ikisi çok iyi uyumlanamayabilir. Ya da iki tane derin oyuncu kurduğunuzda yani bir tane daha böyle playmaker bir oyuncuyla daha iyi oynayabileceğini şahsen düşünüyorum toplu oyunda. Bunları söyleyebilirim oyuncuyla ilgili artı ve eksiler olarak. Maliyeti de açıklandı. Ben de zaten video çekmek için maliyetin açıklanmasını beklemiştim. 5.5 milyon bonservis ve sonraki satışta kardan, Trabzonspor'un elde ettiği kardan %20 pay karşılığında transfer edildi. 5.5'i ben biraz çok buluyorum. Yani daha uygun olabilirdi. Ne bileyim işte 3'ler falan olabilirdi. Sonuçta bu bonservis yani herhangi bir kulüp kim verirse versin kulübün kasasına giren para belli. Yani hani Türkiye'ye getiriyorsan daha çok vermelisin sözü maaşta daha çok mantıklı olan bir durum. Biraz daha uyguna gelebilirdi. Hani örnek olarak da şunu vereyim. Mesela Mamadou Sangare Lens'a transfer oldu. Başta 10 dönüyordu ama galiba bonuslarla beraber 5 artı bonuslarla 8'e gitmiş. Mamadou Sangare'nin 8'e gitmesi 10'a gitmesini anlayabiliyorsun. Çünkü şampiyonluğa yarışan bir takımda oynadı. Avrupa kupalarında iyi performansları var. Milli oldu. Bunlar bir oyuncunun değerini, bonservisini belirleyen şeyler. Dolayısıyla bana bir tık bonservis çok geldi. Ama tabii ki bu demek değil ki ileride çift haneye satamazsın. Ben çift haneye Trabzonspor satma potansiyeli var ama bugünün şartlarında daha uyguna alınabilirdi diye düşünüyorum. Bana bir tık fazla geldiğini söylemeliyim. Maaşı da 400 bin Euro'dan başlıyor. 600 bin Euro'ya doğru böyle yükselerek giden bir maaş. Maaşın diyecek bir şey yok. Maaşı uygun diyebiliriz. Orada şunu tabii ki göz önünde bulundurmak gerekiyor. Türkiye'ye geliyorsa biraz daha fazla istiyor oyuncular. Ki ama 400 bin, 600 bin. Yani bakın yani bu maaşları da oyuncular gelebiliyor. Hep diyorsunuz ya Türkiye'ye geliyorsa 1 milyondan aşağısı bilmem ne falan diye. Al işte adam gelmiş. Yani normaldir yani zaten bir sene profesyonel oynayıp ikinci sezonunda 400 bin euro kazanması bile fil dişinden çıkan bir oyuncu için inanılmaz bir para bu arada. Ama işte oluyor yani normali budur. Şimdi bu oyuncu iyi futbolcu diye 1 milyon vermiyor. İkinci maaşı daha kazandı. Dolayısıyla bu seviyelerde olmak durumunda. Hani böyle değerlendirilmeli. Daha önceki videolarda bundan bahsediyordum. Şimdi şunu da söylemek istiyorum. Genç oyuncular bazen tutar bazen tutmaz. Ama rakiplerinin bu kadar para harcadığı dünyada Trabzonspor eğer fark yaratacaksa bu tarz transferlerle fark yaratacak. Yani bu tarz transferler tuttuğunda Trabzonspor'un bir yol alması, fark yaratması, kulübün seviyesini sportif anlamda yukarı çıkartabilmesi mümkün. Geldi aldın tutmadı diyelim. Tutmadı diye bir daha böyle bir oyuncu almayalım topuna girmemen lazım. İyi oyuncuyu bulacaksın, alacaksın, oynatacaksın ve Katkı verecek. İleride satacaksın. Ya da zaten katkı verdiği için katkı almış olacaksın. İleride satıp kasana para girecek ve daha iyilerini alabileceksin. Bunlar tutmaya başlarsa Trabzonspor'un geleceği çok daha parlak olur. Dolayısıyla bu tarz denemeler son dönemde bence artı. Şimdi gelip çok tutmayanlar da var. Eyvallah ama o zaman tutanını bulmak lazım. Orada strateji yanlış değil. Giden oyuncu yanlış olabilir. Böyle bakılması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi mesela elinde Batagov'un var. Satabilecek. Ne olursa olsun Cham, Mendy bunlardan zarar etmeme ihtimalin yüksek. Bu oyuncuyu ileride satabilirsin. Ne bileyim Olaigbe'yi satabilirsin eğer istenilen performans verebilirse. Doğru. Dolayısıyla bu denemeler bence doğrudur diye düşünüyorum. Ama biraz da çünkü çok fazla genç oyuncu transferi yaptık. Biraz da dengelemek için belki daha net oyuncular da yanlarına eklenmeli diye düşünüyorum. Şöyle bir özetleyelim. Şunu baştan söyleyeyim. Ne kadar yaşına göre sakin dursa da izlediğim maçlarda bu oyuncu hala çok toy tecrübe anlamında. Çok tecrübesiz. Şimdi fil dişinden çıktı. Muhtemelen zaten Fransızca konuşuyordur. Oradan Fransa 2. ligine gitti. Oraya uyum sağlaması daha kolay olmuş olabilir. Türkiye'ye gelecek apayrı bir dünya, apayrı bir ülke, apayrı bir takım, apayrı bir oyun. Buraya ayak uydurması zaman alabilir. Daha yaşı çok genç. Belki endişeli olacak maçlarda biraz özgüven kazanması gerekecek, role uymayacak falan ve daha geliştirebileceği çok büyük bir potansiyeli var. O yüzden taraftarın sabırlı olması gerekiyor. Ben yaşına göre soğukkanlı ve özgüvenli buldum oyuncuyu. Direkt katkı vermesini de bekleyebiliriz ama olmadı diyelim, biraz toy göründü. Yaşını, tecrübesini bunları bakmak lazım. Ben çok yetenekli bir oyuncu olarak gördüm. Çok potansiyelli bir oyuncu olarak gördüm. O açıdan güveniyorum. İlk 11 seviyesine olabileceğini düşünüyorum ama biraz sabır yine de şart diye düşünüyorum. Yeni bir şehir, yeni bir stadyum, her şey çok farklı. Dolayısıyla ilk maçlarında böyle hemen oyuncuyu yargılamamak lazım. Bu işte bahsettiğim çok top kayıpları, şunlar bunlar. Bastia'da kaybettiğin topla yedirdiğin golle Trabzonspor'da kaybettiğin topla yedirdiğin gol arasında <laughs> göreceğin tepkide en az bir 1000 kat fark olacak. Bakın bunları nasıl karşılayacak? Kendisini çok fazla mental anlamda da geliştirmesi gerekecek oyuncunun ama ben açıkçası bu transferi beğendiğimi söyleyebilirim. Siz de videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız sevinirim. Trabzonspor dair içerikler üretmeye devam ediyorum. Kanala da abone değilseniz abone olmanızı da ayrıca istemiş olayım. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyeyim. Hoşça kalın.